Merhaba sevgili teraziler. Bir aile bireyiyle bazı anlaşmazlıklar üzerinde tartışıp orta yol bulabileceğiniz bir gündesiniz. Dengeli ve sakin yaklaşımlar çözümün gelmesini hızlandıracaktır. Bugün 6 Ağustos 2014 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen Ay güne iyimser, özgür, hareketli enerjiler veriyor. Sabah ve öğle saatlerinde Ay, Aslan burcundaki Güneş ve Merkür'le üçgen açı yapacak. Ateş elementindeki etkileşimler yaşam enerjimizi ve motivasyonumuzu arttırabilir. Özgüvenimiz artarken yaşamın keyifli yanları biraz daha fazla bizi çekebilir. Sosyal ve kültürel faaliyetler, eğitim, seyahatler, yurt dışı ile ilgili kavramlar bugün ön planda olabilir. İyimser ve hevesli olacağımız için iş ve özel ilişkilerde girişken davranabiliriz. Öğleden sonraki saatlerde Ay, Koç burcundaki Uranüs'le üçgen açı yapacak. Heyecan ve coşkumuzu arttıracak sürpriz kavramlarla karşılaşmamız mümkün. Ay 17.53'te boşluğa girecek.